Herkese merhabalar sevgili kovalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle beraber sevgili kovalar. Evet, yakın geleceğe bakacağız. Çok fazlasıyla istek var. Benim bu isteğiniz gerçekten de çok böyle azimlendiriyor. Öncelikle destekleriniz için çok teşekkür ederim. Ama bu desteği hala vermeyen arkadaşlarımız var. Şimdi abone oluyorsun, beğeniyorsun, hype tuşuna basıyorsun. Her zaman söylüyorum. Öncelikle shortslar hakkında çok bilgi vermedim size. Buna çok takılmıyordum önceden ama artık takılmam gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü o teşekkür satın alma durumu var ya. Onu lütfen gerçekleştirin arkadaşlar. Çünkü onları gerçekleştirirseniz de ben size destek sağlayabilirim ve sizler de bana destek sağlarsanız ben de başka birilerine destek sağlarım. Çünkü o süper teşekkürlerde bir şekilde yardım yapmayı planlıyorum. Sizler de lütfen teşekkürlerinizi bana yollayın shortslarda. Biliyorsunuz böyle bir kalp var. Ortasında da artı var. Orada bir para durumları gibi bir şey var. Onlara istediğinize tıklayıp gönderebiliyorsunuz. Bağış gibi yani. Bağışlarınızı yapmayı unutmayın. Bununla beraber alma verme dengesini sağlarsınız. Zaten çok uygun ücretlerde oluyor. Bununla beraber bağış yapmış olursunuz. Ben sizin bağışınızla beraber destek olabilirim. Şimdi yakın geleceğe bakacağız. Sevgili kovalar, ne gibi enerjiler bizi bekliyor, ne gibi enerjilerde kalacağız, hangi kartlar bizi açıklığa kavuşturacak göreceğiz. Şimdi bir kartlarımızı bir vuralım. Şöyle bir seslenelim. Evet, neler geliyor? Özgürlük kartı geldi, girişim kartı geldi, ayrılık kartı geldi. Aman Allah'ım, ne oluyor, ne oluyor? Dilekler geldi. Eski bir yara. Vay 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 vay. Zeka savaşı. Aa, egolar çatışıyor. Yeniden doğuş. Şimdi ilk olarak şu kartlarla bir başlayalım. Sonra kartları çekeceğiz zaten her zaman şekilde yaptığım gibi. Şimdi siz böyle kendiniz daha çok güveni sağlamak için, yani sizin güveninizi kazanmak için böyle önünüze kartları karacağım. Böyle daha güzel oluyormuş. Bilmiyorum, siz daha çok seviyorsunuz. Aslında benim için bir fark yok yani. Ha orada çekmişim, ha burada çekmişim. Şimdi ilk olarak özgürlük kartı gelmiş. Şurada gördüğüm kart. Lütfen ojelerime aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten ev işi şeydi falan filan, bir de çalıştığım için yani zor oluyor. Ben vakit bulabildiğim zaman size bunları çektiğim için yani yakın zamanda değişecek ojeler, takılmayın çok. <laughs> Evet. Şimdi girişim kartı var. Bununla beraber ayrılık kartı var. Dilekler var. Sonrasında ay, kartım düştü. Yeni doğuş var. İlahi müdahale.
Zeka savaşı ve eski bir yara. Şimdi bunları toparlayacağız sizlerle beraber sevgili kovalar. Şimdi burada öncelikle sizi böyle hapishaneye tıkan, yani sizi böyle kendi iç dünyanıza hapseden bir duygu, düşünce, artık konular var ve bu konularda bir şekilde açıklığa kavuşturmak istiyorsunuz. Bu konular gündeme gelsin ama bir netlik kazansın dediğin durumda artık bir şekilde netlik kazanacak. Burada iyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreler ilişkiler kurmasına engel oluyor dedi. Şimdi bu siz misiniz, düşündüğünüz insan mı bilmiyorum ama aslında burada sizin zamanında danışmanlık almadığınız bayağı gözüküyor bize. Yani bu konuyu iyileştirmemişsin. Belki de sen insanlara tam olarak güvenemiyorsun ya da insanlar en ufak bir hata yaptığında gerçekten de kendi köşene çekiliyorsun ya da o karanlıktaki o karanlık anılara geri dönüş yapıyorsun. Burada anne baba konusunda belki de incinmiş olabilirsin. Aile konusunda sana derin yara kalmış olabilir ve bu derin yaralar gerçekten de senin şu anki ilişkilere de yansıyor. Yakın zamandaki ilişkilerine yansıyor çünkü bir ego çatışması var. Bir kişi ya da bir kişiler mi diyeyim, işle alakalı mı diyeyim, aşk mı diyeyim? İş, aşk, her konuda böyle ikiniz de gardınızı indirmiyorsunuz. Bir zeka savaşı var. Benim dediğim doğru. Senin dediğin doğru değil. Benim bildiğim daha doğru. Yani ben senden daha üstünüm, ben sana göre daha iyiyim gibi gibi. Böyle bir kapışma var. Bir tartışma çıkabilir yakın zamanda. İşte eğer rakipleriniz söz konusu olabilir. Aşkta da artık geçmişten bir enerji olabilir ya da bir şekilde flört aşamasında olduğun insan. Ama burada ne kadar bir tartışma olsa da yani burada bir ego çatışması olacak. Sonrasında bir pişmanlık durumu var. Çünkü bu insan bir o kadar seni kırdığını anlayacak ya da bir şekilde senin iyi hissetmediğini görecek ya da üçüncü konularla seni rahatsız ettiğini ya da bu konularda belki de dile getiremediğine varsa ikinci şans istediği zaman bunları belki açıklığa kavuşturabilir. Çünkü burada diyor ki bu bağlantı konusunda bir netlik kazanacak diyor. Bir netlik kazanacak. Ya devam edeceksin ya da devam etmeyeceksin. Bunun sana cevabı ulaşacak diyor. Çünkü durumlara daha derinden baktığın zaman, farklı bir pencereden bakınca durumu bir şekilde karar vereceksiniz. Ona da şimdi geleceğim. Burada yani üçüncü konular seni çok rahatsız ediyor. Bir şekilde belki de iyileşmemiş çocukluk yaraları gündeme geliyor ya da bu insanın iyileştiremediği durumlar bu bağlantıyı etkiliyor olabilir. Ya da senin bu geçmişte yaşadığın, güvenemediğin durumlarla alakalı gerçekten de uzun süreli ilişki kurmana engel oluyor olabilir. Yani bu sensin ya da karşındaki insan. Bu yüzden belki de sağlıklı ilişkiler kuramıyorsun, sağlam ilişkiler gerçekleştiremiyorsun ve bu seni gerçekten de çok yoruyor.
Yani özgürlüğünü bir kere ele alamıyorsun. Yani kendi iç dünyanda bir çekiliyorsun, kabuğuna giriyorsun ve hapishane gibi görüyorsun burayı. Çünkü resmen kendini yalnız hissediyorsun. Yalnız hissettiğin için de bu insan sana ne kadar ikinci bir şans istemeye gelse de bunu planlıyor. Yakın zaman seni arayabilir, sana ulaşabilir. Her konuda sana bir şekilde ulaşmayı deneyecek. Belki engelleri kaldırabilirsiniz. Çünkü sen de bu insanın ne yaptığını öğrenmek istiyorsun ya da neden bana bunu yaptı, neden bana bu şekilde davrandı, neden biz sürekli kavga ediyoruz, neden anlaşamıyoruz, niye ortak yolda buluşamıyoruz? Bir şekilde bu insan pişman olacak, size bir şans istemeye geleceğini görüyorum. Sana bir çiçek getirebilir. Bir bahçe ortamında ya da bir kafede, bir sürekli buluştuğunuz bir yerde buluşabilirsiniz. Bir buluşma gerçekleşecek. Ama sonrasında bakın durumları konuşacaksınız. Burada bir ayrılık gözüküyor. Ve dilekler var ve yeniden doğuş var. Şimdi buraya geleceğiz. Şimdi burada kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış birisi var. Sevgiye odaklanmak istemiyor çünkü kalbinde verebileceğim hiçbir şey yok diyor. Burada da havada çok fazlasıyla heyecan olduğunu söylüyor. Yeni bir hayat adımı attığını söylüyor ve bu nedenle her olasılığı düşünerek hareket eden birisi var. Dilekleriniz var. Bakın planlarınız var. Sizler gerçekten de gitmek istediğiniz bir yol var ve uzun süreli bir ilişki kuramıyorsunuz. Yani şu anda ilişki kurabilecek bir dönemde değilsiniz yakın gelecekte. Ve bu insan ne kadar ikinci bir şans istemeye gelse de, şansını denese de bu insan sizin seçtiğiniz yolda ilerlemek istemeyebilir. Ve o sırada diyecek ki yani ben o zaman seçmiyorum, seni de seçmiyorum. Ya da bir şekilde siz diyeceksiniz ki ben seni istemiyorum. Çünkü seninle biz anlaşamıyoruz. Ortak paydada buluşamıyoruz ve benim iyileşmemiş yaralarım var. Belki de benim geçmişteki yaralarım hala devam ediyor. Ve ben bunlardan hala etkileniyorum. Kendimi hala çok kötü hissediyorum. İyileşemedim. Yani benim gerçekten iyileşmeme ihtiyacım var diyorsunuz. Zaten seninle çok tartışıyoruz. Zaten sürekli kapışıyoruz. Egolarımız zaten çatışıyor. Yani sen haklısın, ben haklıyım. Artık hangimiz haklı bilmiyoruz artık. Kim kim ne yani. Ve ben artık yani iyileşmek istiyorum. Ve dileklerime kavuşmak istiyorum. Ben seninle beraber hayallerimi gerçekleştiremiyorum diyeceksiniz. Yani burada gerçekten de ikiniz uyuşamıyorsunuz arkadaşlar. Sevgili kovalar. Ve bir ayrılık yoluna gireceksiniz. Bakın size iyi gelmeyen bir iş yeri varsa, orada sürekli bir kapışma durumundaysanız, sürekli böyle bir enerjiniz çalınıyorsa, burada zaten yeterince enerjiniz çalınmış gözüküyor. Sürekli bir karamsarlık, iyileşmemiş durumlar var ve size iyi gelmeyen ne varsa, aşk, ilişki, iş, eğitim, kariyerle alakalı ne varsa bunları bırakıyorsunuz arkadaşlar. Kendi yolunuza gidiyorsunuz. Ortaklıklar bitiyor, ilişkiler bitiyor. Çünkü dileklerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ben dileklerimi gerçekleştirebilmem için tekrardan iyileşmem gerek, iyi düşünebilmem gerek, sağlıklı olmam gerek, kendime gelmem gerekiyor, bir silkelenmem gerekiyor. Olaylar zaten netlik kazandığı zaman Bazı gerçekleri öğrenebilirsiniz. Ve bu ayrılığın gerçekten de sizin için iyi olduğunu anlayacaksınız. Zaten bu insanın şöyle bir durum var. Bu insanın aslında bu kadar ego çatıştırması, bu kadar haklıyım ben, haklıyım, sen haklı değilsin demesi, zamanla bu çıkardığı çatışmalar, iletişim problemleri neyse. Aslında bu insanın da bir o kadar aslında bu ilişkiye bir şey katamaması. Yani bu insan bu ilişkiye de bir şey vermek istemiyor. Evet, senden kopamıyor. Arada bir bağımlılık var arkadaşlar. Aslında sevgi değil de sevgi kalmamış, bağımlılık var. Ya burada ikiniz çok birbirinize bağımlısınız. Yani toksik enerji çalıştırmışsınız. Karmik bir ilişkide, karmik bir döngüde git gel sürekli birbirinize eziyet etmişsiniz. Ve yakın zamanda zaten bunun etkilerini göreceksiniz. Ve burada bir bitiş yaşanacak. Bir terk etme durumu var. Ya sen ayrılacaksın ya o ayrılacak. Ya da bir şekilde farklı yollara gideceğinizi görüyorum. Çünkü ikinizin de planları farklı. İkinizin de dilekleri çok farklı. İkiniz de farklı hikayelerde hikaye yazmak istiyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar burada tekrardan bir kanatlanma durumu var. Mesela sen bir şekilde planlarını yürüteceksin, farklı yöne gideceksin. Sonrasında daha da bir karamsarlaşabilirsin. Bak, tekrardan o geçmiş günler, karanlık günler tekrardan gelebilir yakın zamanda. Ama diyor ki kart, sonsuza dek kaybolduğunu düşündüğün ne varsa geri gelecek diyor. İmkansızın mümkün olduğuna tanık olacaksın diyor. Bu bittikten sonra bu terk ediş, belki bir taşınma, sana iyi gelmeyen yeri bıraktığın zaman o güzel şeylerin sana geldiğine tanık olacaksın. Mesela diyeceksin ki evet ben yolumu ayırdım, evet farklı bir yola gideceğim. Ya her türlü olasılığı düşünmem gerekiyor, ona göre hareket etmem gerekiyor ama kesin bana gelmez, kesin bana olmaz. Ben kesin bunu gerçekleştiremeyeceğim, yapayalnız kaldım, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diyeceğin durum olacak ama o sonrasında bir anka kuşu sana yardım edecek. Yeniden doğacağını hissedeceksin. Anka kuşu küllerinden tekrardan doğar, yeniden doğar, değişir ve dönüşür. Yani burada diyor ki kart sana, değişmek zorundasın, dönüşmek zorundasın. Değiş ve dönüş ki imkansıza tanık ol. Aslında imkansız diye bir şey yok. Sen bunun imkansız olduğunu zannediyorsun. Değişmenin, dönüşmenin yani olmayacağını zannediyorsun. Ya da güzel şeylerin seni bulamayacağını düşünüyorsun. Bu durumda iyileştiremeyeceğini zannediyorsun ama bunlar iyileşecek diyor sana kart. Sevgili kovalar. Şimdi bunları aydınlığa kavuşturma vakti. Kartlarımızı karacağız. Evet, şu kartları bir kapatalım önce. Şunları bir karalım iyicene. Sizler de bir görün. Görün Allah görün. Evet. Değnek kraliçesi. Duruşunu değiştirmezsen gerçekten de Çizgini bozmazsan, aynı şekilde devam edersen planlarına çok güzel yaratıcılığını kullanacağın, çok güzel işler yapacağın burada gözüküyor. Kendi koltuğuna oturacağın, kendi işinin başına geçeceğin ve buradaki hapishaneden çıkacağını ben görüyorum. Buradaki bak, şuradaki kadına bak, bir de buradaki kadına bak. Artık benim sözüm geçiyor. Artık ben kendi hayatımı yönlendiriyorum. Çünkü burada sen kendi hayatını yönlendiremiyordun. Buradaki karmik enerjiler seni etkiliyordu. Arkadaşlar, ilişki, iştekiler falan filan neyse. Artık burada yeni bir işe girdiğin sanki söz konusu ya da yeni bir işin sana daha iyi geleceği, yeni bir ortaklık, yeni bir plan, yenilik yani yeni bir şekilde keşfettiğin zaman, artık böyle kendi duruşunu da insanlara gösterdiğin zaman, gerçekten de kendinden ödün vermediğin zaman, artık o enerjini tüketilmesine izin vermediğin zaman çok güzel şeyler seni bekliyor. Devam ediyoruz. Bak çok yoruldun diyor. O kadar yoruldun ki, o kadar her şeyini verdin ki, o kadar enerjinin harcanmasına izin verdin ki diyor. Yani son değneği kendin için harcamak istiyorsun ve o son değneği yine kendin için kullanacaksın, görüyor musun? Aslında burada en önemli olan kendinsin yani. Yani evet çok yorgunum ama yeniden savaşabilirim. Tekrardan ayağa kalkabilirim. Ama bir o kadar çok fazlasıyla problemlerle karşı karşıya kalabilirsin. Ve burada aslında sana bu kadar çok yorulmana sebep olan bu eski yaralar. Geçmişte kalman, geçmişteki anıların gündeme gelmesi. Bunlar senin uzun süreli ilişki ya da iş kurmana engel olabilir, olurlar. Yani bunlar seni etkiler. Bu yüzden bundan da danışmanlık almanızı öneriyorum. Bu konuları iyileştirmeniz gerekiyor. İyileştirebilmeniz için de hani geçer demeyin. Danışmanlık alın. Yani bu konuları iyileştirmeyi deneyin. Çünkü bakın burada fikir ayrılıkları da var. Burada bu uzun süreli ilişkilerin bitmesi, bağlantıların gitmesi sebebi fikir ayrılıklarının olacağı. Burada yine bir tartışmalar gözüküyor. İçsel çatışma var. İçsel dünyada da bir çatışma gözüküyor. Ama fikir ayrılıkları var. Bu işle alakalı olabilir. Bir şekilde aşkla zaten var. Hani burada ego çatışması gözüküyor. Yani bu kart neye geldi biliyor musunuz? Zeka savaşı buna geldi. Yani sen bu kadar bu insanla çatıştın. Bu insanlarla ego savaşına girdin. Çünkü fikirleriniz farklı. Gitmek istediğiniz yollar farklı, düşünceleriniz farklı. Birbirinizle uyumsuzsunuz yani. Düzgün bir ortaklık yok burada. Düzgün bir uyum yok. Uyum yakalanamamış ki burada bir ayrılık gerçekleşiyor. Yani sen eğer bir işten mutsuzsan, işten yakın zamanda ayrılırsan belli ki o insanlarla düzeni sağlayamadığı için. Burada düzen sağlanmazsa çatışma çıkar, problem çıkar. Yani bir şeylerin sağlıklı gitmesi gerekiyor. Bir şeyler sağlıklı ilerleyebilsin ki düzen kurulsun. Ama burada düzen yok. Düzen de bozulacak. Düzeni değiştirmek zorunda kalacaksınız. Çünkü farklı yollara gideceğiniz zaten apaçık belli. Çünkü sen benim sözüm doğru diyorsun. Ben kendimi yönlendirmek, ben birinin beni yönlendirmesini istemiyorum diyorsun. Yönlendirilmeyeceksin.
Biraz ego var arkadaşlar, yani var. Bununla beraber bak ikinci şans istemeye geldi etti falan filan, sonra bir ayrılık geçti. Sonrasına bak yeni bir enerji geliyor. Kupa kralı. Bak bu kupa kralının sana belki de çok büyük bir iyiliği dokunabilir. 30 böyle 40-45 yaşlarındaki böyle duygusal, iyi niyetli bir insanın belki de sana bu konuda, belki de bu konu. Evet arkadaşlar, videomuz yarımda kaldı, yarıda kaldı. Dedik ya, bir kupa kralının bir yardımını görebilirsin ya da bir şekilde bu kupa kralı hayatına girebilir. Çok önemli bir enerji. Çünkü duygusal anlamda sana güzel şeyler vaat edebilir, güzel sözler verebilir. Bu insanla ego çatışması yaşamayabilirsin. Ya da bu insan belki de bir kupa kralına dönüşüp sana gelebilir. Böyle bir enerji söz konusu. Yani dönebilir yani. Burada belki sen farklı yola gideceksin, bir şekilde bir düzen oluşturacağın zaman dönüşmüş bir enerji de belki gelir diyorum. Yani belki o da. Ama bence bu yeni bir enerji. Kupa kralı. O yani su burcu enerjilerinde gerçekten de böyle ego çatışması yok. Anlaşılabilir. Gerçekten de anlayabilecek güçte, olgun, kendini yetiştirmiş, maddi manevi kendine gerçekten de destek sağlamış, tamam diyen, tamam demeyi bilen bir enerji aslında. Yani bu insanla güzel bir bağ kurabilirsiniz. Bununla beraber araba kartı, yani belli ki dilekler konusunda gerçekten de bir yolculuk kat edeceğiniz, durumları keşfedeceğiniz, bununla beraber çok güzel haberlerin gelmesi söz konusu, hayallerinizle alakalı bir iş teklifi, aşk teklifi, bir şekilde size gelmesi gereken bütün özel sürprizler, hediyeler geliyor yolculukta. Yakın zamanda bunların haberinin gelmesiyle sizler çok aydınlanma yaşayacaksınız. Belki iç dünyanızdaki o karmaşıklığı bir şekilde araba kartıyla düzelteceksiniz. İç düzen sağlanacak sanki, öyle hissediyorum. Şimdi bu netlik kazanacak dedik ya. Bu maddesel, şimdi maddi manevi bir süre size bereketsizlik yaşatan bir şekilde hangi konuda eksik kaldıysanız bu konularda size neden eksik yaşatıldı, neden sizi böyle alacak verecek durumda oldunuz ya da bir şekilde niye bu kadar yalnız kaldın, niye bu kadar kış yaşadın? 5 sayısı çok önemli. 5 gün, 5 hafta. Bir şekilde bu 5 ile alakalı yani çok yıl aslında bize tılsımlar yılı ifade eder ama yani bu konuda netlik kazanacak bir durum. Yani 5 sayısı çok önemli burada. Şimdi burada ikisi de birbirine bir şey vaat etmiyor. Yani belki de zamanında 5 yıl öncesinde belki de bir anne baba dolayı yani bunların iyi geçinememesi gerçekten de sizde büyük bir karmik durum yarattı. Ya da bir şekilde bu durumda bir netlik kazanacak ya da size kimse vaat etmediyse bir şekilde neden vaat etmediği ya da sana neden dengesizlik yaşattığı, neden sana bir şey vermedi, bu konuda bir netlik kazanacak. Yani bu konuyla alakalı bir şey öğreneceksin beşli zamanlarda. Yani bu insan neden seni sevmedi ya da neden sana bu kadar kötü davrandı, neden seni bu kadar üzdü öğreneceksin. Bununla beraber zamanında eğer Sana hiçbir şey vaat edilmediyse ya da bu para konularında bir şekilde kim destek sağlamadıysa sanki ilahi adaletle beraber sanki bir şey olacak. Yani bunun mükafatını da alabilirsin. Bu sana geri dönecek olabilir. Senden neyi çaldıysa bunlar sana geri dönebilir. Bu konuda bir netlik kazanılacak. Sonrasında bak, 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 bak. Ne dedim daha demin? Bunlarda ne konulursa bak, neyi kaybettiysen geri gelecek, netlik kazanacak dedim ya bak. Maddi manevi bereket, bolluk. Yani bu dengesizliğin bitişi yaşanacak. Yani sen zamanında o geçirdiğin karmik durum, karmik enerjilerin hepsi sonlanması. Yani bu durumda bir netlik kazanılacak. Yani senin karmik döngünün bittiğinin haberi gelecek arkadaşım. Niye biliyor musun? Bolluk bereket geliyor. Bir tamamlanmak, refah, konfor, huzur. Yani maddi manevi. Bak zenginliği bulman. Bak zengin olabilirsin. Zamanında çok yoksulluk çektin. Yani her konuda eksik kaldın. Hayallerini gerçekleştiremedin. Bu karmik enerjiler yüzünden, bu insan yüzünden. Yani bu seni mutlu edemeyen, sana vaat edemeyen hiçbir şekilde, yani belki geçmiş yaralar, bilmiyorum artık her konu olabilir. Yani burada sana hangi konuda eksik yaratıldıysa bak sana mükafatı gelecek. Çünkü çok sabırlı davrandın, çok bekledin, çok uğraştın, bir şekilde egonu konuşturdun ama yine de senin rahatın burada gözüküyor. Burada lüks bir hayat yaşanılabilir. Zenginlik gerçekten gelebilir. Ev, mal, mülk sahibi olabilirsin. Belki de bu insan yüzünden evini kaybettin, dışarıda kaldın. Yani bir şekilde kiraya çıkmak zorunda kaldın. Bir şekilde mahkeme süreçleriyle alakalı belki de bir olumlu gelişme sonuçlanabilir. Belki de o uzun süredir beklediğin o para gelecek, yüklü para. Böyle maddesel konularda bir tamamlanma var zaten burada. Ya kimseye ihtiyacın yok. Yani bir karanlık enerji yok, soğuk enerji yok. Çok sıcak enerjiler var. Kendini iyi hissediyorsun ve kafanda ne çatışma var, ne sorun var, ne problem var. Belki bu maddi manevi desteği bu kupa kralı sağlayacak. Gerçekten de seni çok mutlu edecek, sana yardım edecek. Olabilir. Belki bu insan sana iş bulacak. Bilmiyorum, her konuda olabilir. Aşk, iş, eğitim, kariyer. Belki sana bu anlamda yardım sağlayacak. Ve sonrasında yani evet, bazı durumlar acı verici. Ben yani yeniden yani aynı durumları yaşamak istemiyorum. Yani bazı durumlar gerçekten acı verici ve ayağa kalkamayacak durumdayım dediğin bir zaman dilimi gelebilir ama bak bu yeni doğuşa çekiyoruz bunu.
Yani pardon, pardon. Yeni doğuşunki buydu, pardon. Bu ayrılığınki bak diyor ki bu sana aslında yanlış yapan, hata yapan, seni acıtan. Bu seni acıtan, seni mahveden. Yani bu ayrıldığın kişi aslında sevgiye odaklanmadığı için sana bu kadar çok zarar verdi. Sana ihanet etti, sana yalanlar söyledi, dolanlar artık neyse sana bir iç karmaşıklık yarattı. Ve bu insanın zaten gitmesi bak aydınlığın gelmesi demekmiş aslında. Yani bu insanın gitmesi gerekiyormuş. Bu insanın gitmesi zaten sizin hayrınıza olmuş. Yani çok hayırlı olmuş. Gerçek söylüyorum. Yakın zamanda gelici bak bu gerçekleşecek enerjiler. Yakın zamanda bu insanın gitmesi sizin hayrınıza olacak. Çok güzel bir aydınlık gelecek. O da bolluk, bereket. Yani bırak gitsin, giden gitsin. Bir şeyi tutmaya çalışma. Kim gidiyorsa gitsin ya. Sana iyi gelmiyorsa zaten hayatında olmasının ne anlamı var ki? Bırak gitsin. O yani yeni gelecek çok güzel bir kupa kralı var. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Gelecek güzel enerjiler var. Ne canını sıkıyorsun? Bak paralarda, parasal anlamda iş konularında çok şanslısın. Seçimler yapacaksın. Seçimler değerlendireceksin. Ya iş ya ev. Belki ev seçeceksin, iş değiştireceksin, iş seçeceksin. Bir şey seçeceksin ama böyle dengede duramıyorsun. Niye? Çünkü ay onu mu seçsem bunu mu seçsem. İkisi de çok değerli senin için. Değer verdiğin konularda bir seçim yapacaksın burada. Çok şanslısın. Bak değnek prensi de gelebilir hayatına. Burada böyle arzuyla, tutkuyla başladığın, bu seçimi gerçekleştirdikten sonra böyle tutkunun, isteğinin artacağı söz konusu. Bununla beraber hayatına bir değnek prensi girebilir. Değnek prensi çok tutkuludur, arzuludur ve çok hızlı bir giriş yapar. Böyle bir insan hayatınıza çok hızlı bir giriş yapabilir. Bazı arkadaşlarımın kupa kralı, bazı arkadaşlarımın değnek prensi girmesi söz konusu. Yani sizler çok hızlı başlangıçlar yapacaksınız. İş hayatınızda, aşk hayatınızda ve çok güzel arzuyu, tutkuyu, bağlantıyı yaşayacağınız söz konusu. Sevgili kovalar. Yani gerçekten de böyle hayallerinizin peşinden gidiyorsunuz ve çok mutlu oluyorsunuz. Gerçekten de bunun tadını çıkartacaksınız. Bakın ben daha ne diyeyim. Bu benim son kartımdır. Bu benim son kartımdır çünkü kupa üçlüsü. Kadehler kalkıyor. Kadehlerinizi havaya kaldırdığınız, arkadaşlarınızla kutladığınız, zaferlerinizi kutluyorsunuz, başarınızı kutluyorsunuz. Bu hızlı başlangıçlarınız için, başarılarınız için, bu hayat dilimine ulaştığınız için. Yani en önemlisi bu bereketsizi hayatınızdan yolladığınız için. Yani bir kendinizi takdir edin yani burada. Kutluyorsun, daha ne?
Çok güzel. Kutlamalar var. Yani beraber yiyip içtiğiniz, belki bir partiye katılıyorsun. Her şey olabilir yani. Bir davet edileceksin, düğüne katılacaksın belki de, bir şekilde bunları yani ne kadar açtığına tanık olacaksın. Çok güzel kutlamalar var. İnşallah da böyle olur. Çok güzel bir açılımda. Sevgili kovalar, bu kadar güzel açılım sonrasında yani desteğini de eksik etmeyi yani unutmazsın diyorum ben. Abone ol, beğen ve hype tuşuna basmayı unutma. Bununla beraber shortslarda da teşekkür satın almayı unutma. Çünkü bunlar bir bağıştır. Bağış yapalım lütfen. Evet. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.